Evet, herkese merhaba sevgili Hobici Mühendis takipçileri. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün ideal bir saksı nasıl olmalı bunu tartışacağız sizinle birlikte. Bunu anlatacağım. Bu konu hakkında bilgiler vereceğim size. Şimdi ideal bir saksı bitkiden bitkiye göre değişir. Şimdi eğer ki çilek ekerseniz uzun saksılardan tercih etmeniz çok daha mantıklı olur. Çünkü çilek stolonla çoğaldığı için sağa sola öne arkaya stolonlarını uzatır ve yeni bir fide meydana çıkar. O yüzden çilekte uzun saksılar tercih etmeniz daha mantıklı olur. Çok yukarı doğru büyüyen veya çok fazla büyüyen bitkiler için daha geniş saksılar tercih etmeniz daha mantıklı olur. Ben bu saksıları fesleğen için tercih ettim. Bir sonraki videoda fesleğen nasıl ekilir onu size göstereceğim. Arkadaşlar bir saksıda dikkat edeceğiniz en büyük ikinci kural, birinci kuralı söyledik zaten. Saksınızın bitkinizin boyutuna göre olması lazımdı. Ben bunu fesleğen için aldım. Fesleğen çok fazla büyümeyen türünden olduğu için çok fazla büyümeyen türünden aldım. Hani o da top gibi olur yani, bilirsiniz fesleğeni. Şu saksılar fesleğen için ideal saksılardır. İkinci en önemli kural ise arkadaşlar drenaj kanalına çok önem veriyorum ben. Drenaj kanalı açık olmayan saksılara kesinlikle siz açın yani drenaj kanalını. Şu şekilde şuralar drenaj kanalları arkadaşlar. Şu drenaj kanalları açık olması lazım. Şu kapağı açtığınız zaman da çok fazla kapattığınızda tekrar sıkı kapatmayın. Her zaman şey olsun. Çünkü niye? Eğer ki saksıda fazla su atılırsa drenaj kanalından fazla su her zaman zarardır arkadaşlar. Her şeyin fazlasının zarar olduğu gibi bitkide de fazla su zarardır. Fazla gübre zarardır. Fazla ilaç zarardır. Hem ekonomik zarar hem cebinize zarar olur hem de bitkinize zarar verir. Fazla suyu dışarı atar. Bu şekilde fazla toprağınız fazla ıslak kalmaz. Fazla ıslak kalan topraklara böcekler çok fazla gelir. Bitki çok fazla su alacağından bitki hastalıklara davetiye açar. Hem bakteriyel hastalıklara hem mantari hastalıklara davet açar. O yüzden drenaj kanallarınıza çok iyi dikkat edin. Şimdi ben size şöyle söyleyeyim. Büyük saksılar için drenaj kanallarına taş, hani toprağa ekmeden önce çakıl taşları böyle koyup daha sonra toprağınızı koyabilirsiniz. O da güzel bir drenaj şeyi olur. Onun fotoğrafını hemen koyacağım. Göstereceğim. Kastetmek istediğim şekil bu arkadaşlar.
<clears throat> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu şekilde taş koyup üzerine toprak koyabilirsiniz. Bunun için taş koymaya gerek yok. Zaten ufak bir saksı olduğu için hemen aşağıya doğru suyu süzülür yani. O büyük saksılar için taş koymanız daha mantıklı olur. Evet arkadaşlar, ikinci kuralımız da buydu. Ondan sonra neye dikkat edebilirsiniz? Çok fazla bitkiniz, aslında şöyle söyleyeyim size. Bitkiniz baktınız ki gelişmesi durdu. Hani kök kısmını biraz kontrol edin. Çünkü bazen bitkiler de sığ olduğu kaba sığmıyor. O yüzden o şeyi değiştirmeniz, saksısını değiştirmeniz çok mantıklı olur. Arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi birincisi bitkiden bitkiye göre boyutu. Boyut çok önemli. Çünkü boyutuna sığmayan bitkilerin büyümesi, gelişmesi durur. Bu bir. İkincisi ise drenaj kanalları. Drenaj kanalları açık olması lazım. Drenaj kanalları açık olan bitkiler fazla suyu dışarı atar. Hani insanlarda olduğu gibi, tüm canlılarda olduğu gibi fazla suyu dışarı atar. O yüzden drenaj kanalları da çok önemli. Bu iki önemli bilgiyi size vermek istedim. Teşekkür ederim izlediğiniz için arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar.